Oldu oldu, burada da oldu canım. Da, mahrum kalmadık depremden. Orada da oldu mu? Ha, nasıl oldu? Ev mi sallandı sizin? Ha iyi. Ya burada az oldu öyle, kapı gıcırdadı. Neyse azı çok önemli değil. Oldu mu olmadı mı önemli olan o. Orada olduysa sıkıntı yok. Bize babaannemi aradım, orada olmuş. Sizde de oldu mu deprem? Oldu, güzel. Ha bizde de oldu oldu. Sizdeki nasıldı? Misafiri kapıdan geçiriyordun. Tokalaşırken kadın öteki odaya sürüklendi. Vay anasına be. İyiymişsin işte, tamam. Hayırsızım biraz, depremden deprem arıyorum da orada oldu mu olmadı mı onu söyle. Oldu ha, sen nasıl yakalandın, şiddetli miydi? Tuvalette mi yakalandın? Oh, e haydi be, yıkarken elim gir, Allah, sen hastanede misin? Elini mi çıkartıyorlar şimdi? Anne bütün akrabaları aradım ben. He. Bir dayım hissetmemiş, arabadaydım ben diyor, kaçırdım diyor. Bu hafta sonu bütün akrabalar toplanalım, bir adamın evini sallayıverelim ya. Sonra oldu olmadı olmasın, oldu olsun yani. Tamam, orada da olsun.